Hars Traktör ülkemizin yerli ve yükselen yıldızlarından Pazarlama Müdürü Sayın Yücel Aydoğan. Yayınımıza hoş geldiniz. Tanıdık bir simasınız, artık sizi izleyenlerimiz biliyor.
Hoş bulduk.
Fuardan biliyor, ekranlardan biliyor.
Teşekkür ederiz.
Aslında Hars'ın ünlülerinden birisi sizsiniz. Traktörlerin ünlü olduğu kadar.
Allah razı olsun. Siz de standımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Bursa Fuarı'na geldik. Yine her fuarda olduğu gibi yeniliklerle geldik. Çiftçilerimizin bizden talep ettikleri, istedikleri, elimizden geldiğinden fazlasıyla tüm değişiklikleri, yenilikleri yaparaktan Bursa Fuarı'na şu an yeni modellerimizle geldik. Yeni modellerimiz nedir? 240'larda kuru balata dediğimiz kuru balatalıları getirdik. Diğer 75, 92 ve 102 beygirliklerde bunlarda kaportada ve teknik olarak değişiklikler yaptık. İşte damper çıkışını altı yaptık. Hidrolik orta kol taktık. Çiftçiler çok istiyordu. E-lift istiyordu. E-lift sistemine geçtik. Viteslerimizi yan tarafa aldık. Çiftçilerimizin isteği doğrultusunda. Yeni ürünlerimizi
Ama şunu söylemek lazım. Belki hiç bilmeyenler olabilir. Mümkün değil ama Hars Traktör kaç beygirden kaç beygire kadar bir ürün yelpazesi çiftçimize sunuyor?
Hars traktör şu an ülkemizde en çok tercih edilen 50 beygir, 75 beygir, 92 ve 102 beygirlik. Şimdi bizim bu verdiğimiz beygirlerin aslında traktörlerimiz daha üstünü yapıyor. Neden yapıyor? Bizim traktörlerde torku yüksek, orijinal İngiliz Perkins motor kullandığımız için bunların rakip firmalara göre, farklı motorlara göre daha fazla torku var. Bu torkun da amacı hem daha çok iş yapıyor, bu işe karşılık da yakıt da cimri.
Peki yerli olması da bir avantaj değil mi? Servis özellikle yedek parçasında veya Akşehir'de kurulan ve var olan bir firma 1982 yılından bugüne bakıldığında daha 3 yıl 5 yıl önce başlamadı bu işe. Bunu bahsetmek gerekiyor zannediyorum.
Tabii ki. Şimdi 1982'den itibaren biz yedek parça yapıyoruz. Birçok rakip firmaya yedek parça halen yapmaktayız. O bizim diğer şirketimiz Hars Makine olaraktan yurt dışına, yurt içine yedek parçalar veriyoruz. Zaten bizim Türk çiftçilerimiz Hars markasını yedek parçadan biliyor. Yedek parçadaki kalitemizden dolayı şu an traktörlerimize de büyük bir rağbet var. Hani bunların parçaları bu kadar kaliteli, güzel parçalar yapıyorlarsa traktörler de güzeldir. Sağ olsunlar 2 yıllık bir zaman zarfı içerisinde biz traktörlerimizi sahaya sunduk.
Memnunlar. Yani her geçen gün daha da büyüyerek gidiyor. Ha bunun yanı sıra tabii ki yine çiftçilerden, sahadan, bölgeden aldığımız bilgiler doğrultusunda, talepler doğrultusunda farklı çalışmalarımız da var. Yani sürprizler yapacağız inşallah 2017'de.
O zaman biz merakla bekleyelim. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Bizi takip etmeye devam edin.
Peki öyleyse. Devam ediyoruz değerli izleyenler.